Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı kısa sürede tamamlanan Kırıkhan Merkez ile Topboğazı arasındaki ulaşımı sağlayan yolun açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş ile birlikte Kırıkhan Kaymakamı Zafer Karamehmetoğlu, CHP Hatay Milletvekili Suzan Şahin, ilçe belediye başkanları, Büyükşehir Belediye idarecileri, belediye meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, STK temsilcileri, mahalle muhtarları ve çok sayıda Kırıkhanlı vatandaş katıldı.
Kırıkhan'ımız için ciddi anlamda önem arz eden yaklaşık 5,5 kilometrelik bu tarihi diyebileceğimiz yolu bugün Büyükşehir Belediye'miz tarafından inşası tamamlandı. Açılışını yapıyoruz. İlçemize, ilimize, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bugün bu hafta ikinci açılışımız Büyükşehir'den dolayı. İnanın kelebek gibiyim. Her hizmetin açıldığında bir gün 24 saat uyumasam uykusuzluğumu anlamıyorum. Ama şükrediyorum. Bizim böyle bir büyükşehirimiz, böyle bir büyükşehir belediye başkanımız var.
Bu projelerin tümünde bizim esas amacımız Hatay'ı bir turizm merkezi yapmak, Hatay'ı ticaret merkezi yapmak. Tüm bunların ötesinde Hatay'daki %51'e yaklaşan kırsal kesimdeki özellikle dar gelirli hemşehrilerimizin pastasını büyütmek. Bunun için Expo yapıyoruz. Bunun için HADO inşaatına başladık. Rabbim önce ülkemizin sonra şehrimizin bütünlüğünü bozmasın diyorum. Birlik, beraberlik içerisinde hepimizi ayrı gayrı olmadan geleceğe taşısın diyorum.